Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde sıcak hava balonu cami minaresinin alemine çarptı. O anları kaydeden vatandaş da patladı belki de, inecek yer arıyor dedi. Ürgüp ilçesinde havalanan sıcak hava balonu rüzgarın etkisiyle ilçe merkezine yöneldi. Bahçelievler mahallesindeki bir caminin üzerinden geçen sıcak hava balonu minarenin alemine çarptı. Alem eğilirken sıcak hava balonu yoluna devam etti. Cep telefonuna yansıyan görüntülerde bir kadın da camiye çarpacak, bizi görüyorlardır, el sallayalım. Camiye çarpacak dedim. Düşse ne olacaktı şimdi? Ağırmış demek ki. Patladı belki de, takıldı belki de, inecek yer arıyor dedi.
İyice. Camiye çarpacaklar.
Çarpmaz ya. Görüyor onlar onu.
Bizi görüyorlardır. Elit. Eli delim. Hii.
Aha çarptı caminin şeyine bak.
He, ha. Dedi mi lan?
Dedi eğdi bile baksana.
Dedim ben sana camiye çarpacak diye.
İyi ki yırtılmadı. Hadi Allah korudu.
Lan camiye gelecek dedi.
Eğdi bile baksana.
Tüh. Evde git cami, evde yer. <laughs> Cami evde. Düşse ne olacaktı şimdi? Alınmış demek ki.
Ha? Belli bak buradan da eğer oldu belli.
Gördüm gördüm eğer olduğunu. Lan inecek patladı belki de. Takıldı belki de lan.
Yok ya yok.
Takıldı takıldı.
Takıldı da delinmedi.
Takıldı inecek yer arıyor. Bir de diyor ki onlar değmez.
İçinde seyirci yok onun içinde. Sadece adamın kendi var.
Değmez değmez diyorsun bir de. Bir de diyorsun ki değmez değmez diyorsun. Değil. <laughs> Rahime değdi sesim gidiyordu. Ben Osman diyecek şimdi dedim.
Kapadım gayrı.
Tamam. Tele diyecek şimdi kalacak orada. Tele diyecek şimdi. Tele diyecek. Tele balon diyecek.
Adam bir yerlere inecek yakın oralara. Şey demedi bu. Yukarı çıkaramadı.
İşte fosalıyor.
Aşağı iniyor.
Geçen bir darbe oldu bizim çatının üstünden geçtiydi.
İnecek o oraya bir yere.
Yer bulamadı.
Yükselemedi.
Tüh. Bak. Yanıyor da yükselemedi.
Yükselmiyor, görüyor musun?
Hı?
Yükselmiyor bak.
Hı? Deldi işte cami deldi. Yer bulabilse bari vay. Oradan inginde gitmeyi görür. Diyor ya yönlendi diyor zaten. Ben diyor şey yapamadım diyor internette. Rüzgarın yönüyle giderim diyor. Camiye yıkacaktı. <laughs> Camiye bak.